Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, Gecenin Ucunda dizisinin muhteşem kareleriyle sizlerle birlikteyim. En güzel sahneleri sizler için fotoğrafını aldım ve yükledim. İnşallah ki videomun sonuna kadar izler ve beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basıp güzel yorumlarınızı e, esirgemeden yazarsanız sevinirim. Sizin yazdığınız yorumlar ve abonelikler bana e, heves veriyor ve ben sizin için daha iyisini yapmaya çalışıyorum. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar umarım izlersiniz ve beğenirsiniz. E, yepyeni bir videoda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.